Selam arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Arkadaşlar bugünkü açılımım Mart ayında aşka dair ne tür gelişmeler olacak sizler için bunları yorumlayacağım. İlişkiniz olsun olmasın hiç fark etmez ya da aklınızda düşündüğünüz birisi vardır. Hiç önemli değil. Genel olarak aşka dair neler yaşayacaksınız, ne tür enerjiler var bunlara bakacağım. Deste seçmeli olacak. Birinci deste ve ikinci destemiz. Evet, ikisinden birine odaklanın. Ben yine de sizler için göstereyim. Birinci deste ve ikinci destemiz. Evet, iki desteden birini dinleyin. Seçmekte zorlananlar ikisini de dinleyin. Size hangisi uyarsa onu kabul edin. Evet, seçtiyseniz ben birinci desteği seçenlerle başlıyorum. Evet, birinci desteği seçenler. Bir bakalım aşka dair ne tür enerjiler var Mart ayında. Aşk konusunda sizi neler bekliyor? İlişkiniz olsun olmasın hiç önemli değil. Birinci desteği seçenler için Mart ayında ne tür enerjiler var? <clears throat> Birinci deste için. Evet, kartlarımızı seçtik. Şöyle bir toparlayalım. Şimdi enerji kartlarımızdan da alalım. Birinci desteği seçenler için aşka dair ne tür enerjiler var? Mart ayında aşka dair ne tür enerjiler var? Birinci desteği seçenler için. Mart ayında neler yaşayacaklar? Onları nasıl enerjiler bekliyor? Son olarak aşk kartlarımızdan da seçelim. Birinci desteği seçenler için Mart ayı aşk mesajı nedir? Birinci desteği seçenler için Mart ayında aşka dair ne tür mesajları var? Buradan da bir tane alalım.
Evet, kartlarımızı seçtik. Şöyle açmaya başlayalım. Aşıklar. Aşk dedik, direkt aşıklarla açtık. Para ikilisi, İmparator, Tılsım beşlisi, Değnek beşlisi, Kılıç ası, Kupa kraliçesi, Para şövalyesi, Kupa prensi ve kılıç sekizlisi. Enerjilere bakalım. Bağlılık, çağların şifacısı, dinlenme ve yenilenme ve topluluk. Evet, şöyle yukarı doğru çekelim görünsün. Aşk kartımız empati kur geldi. Evet, şimdi birinci desteği seçenler Mart ayında aşka dair sizi neler bekliyor diye sorduğum zaman öncelikle hani ilişkiniz varsa ya da aklınızda düşündüğünüz bir insan, bu kişiyle alakalı aranızda ruhsal bir bağ olduğunu hissediyor olabilirsiniz. Aranızda farklı bir bağ, bir sevginin olduğunu, hani böyle ilişkiniz yoksa da arkadaşlar size karşı duyguları ve hisleri oluşabilecek kişiler de görünüyor. Hani böyle bir kısmet enerjisi de var. Etrafınızda birilerinin size karşı bazı tekliflerle gelmek isteyeceğini görüyorum. Bunun yanı sıra yani aşıklar şöyle bir şey. Bu ay özellikle duygularınız çok yoğunlaşabilir. Hani siz de kendinizi biraz daha aşka yöneltmek isteyeceksiniz ama bunun yanı sıra arkadaşlar burada şöyle bir durum var. Ee, para ikilisi kartıyla beraber bu ay bir ikilem durumunda kalabilirsiniz aşk konusunda. Yani acaba mesela aklınızda iki kişi vardır ya da iki durum karşınıza çıkacaktır. Bunlar arasında git gel yaşayabilirsiniz. Hani devam etmek ya da kalmak, işte beklemek ya da vazgeçmek ya da bir adım atmak ya da atmamak, tamamen geri çekilmek. Hiç fark etmez ama bir ikilik durumunda olduğunuzu fakat bu konuda da hani biraz daha esnek olacağınızı da görüyorum aslında ama bir seçim yapma durumuna da geleceksiniz. Bunun yanı sıra ben sizlerin özellikle bir süredir bakın para beşlisiyle e, aşka dair biraz eksiklik ve yoksunluk hissetmiş olabilirsiniz. Aşk konusunda biraz böyle hani duygusal eksiklik, böyle aşk hayatınız e, pek yolunda gitmemiş ya da aşktan pek yoksun kalmışsınız. Pek ilgi göremediğiniz süreçler, e, bu tür durumları tadamadığınız durumlar oluşmuş. Ama şöyle görünüyor ki bu ay gerçekten bir kupa kraliçesine, hani daha duygusal bir kişiye dönüşeceğinizi görmekteyim sizler için. Hani bu kupa kraliçesine arkadaşlar Cinsiyetçilik yok, kadın erkek fark etmez. Çünkü bakın burada da bir kupa prensi var. Yani erkeklerde kupa prensi olarak yine de bu ay sizlerin duygusal olarak yoğun olacağını, ama buradaki prens kadın da olabilir, burada kraliçe erkek de olabilir. Bu ayrımı yapmıyoruz. Devam edelim. Yani genel olarak e, aynı zamanda size duygusal tekliflerle ve ciddi niyetlerle yaklaşacak kişilerin de oluşacağını görmekteyim. Hani bu ay e, hayatınızda kimse yoksa girmek isteyen kişilerin varlığı da görünüyor arkadaşlar. Hatta şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, kiminiz için kıskanılan, kıskanıldığınızı görüyorum. Hani bazıları e, sizi gerçekten beğeniyor ve etrafınızda rakiplerin olduğunu düşündüğünü görüyorum. Böyle bir durum var. Ee, yani evet, etrafta sizi beğenenler var ama e, bu beğenen kişiler kimse hani size yaklaşmak isteyen etrafınızda birilerinin olduğunu düşünerek bir rekabet ortamı içerisinde kendisini bulabilir. Hani sizlerde de böyle bir durum var çünkü siz de iki seçenek ve iki durum arasında kalıyorsunuz. Aynı zamanda bir kılıç ası kartımızla hani bu ay gerçekten iletişim fırsatı elinize geçiyor. Bir insanla konuşma fırsatı yakalayacağınız, özellikle keskin ve net kararlarla adım atacağınızı görüyorum. Hani bir başlangıçtır as kartlarımız, yeni fırsattır, çok taze başlangıçtır bizler için. Ve ben buradaki şu ikilik durumu neyse sizin ikilemde kaldığınız durum, bu konuda bir şekilde bir karara varıyorsunuz ve aslında ilahi düzlemde, yani ilahi bir şans size bir kişiyle mesela iletişiminizde bir sorun vardır, bir tıkanıklık vardır ama bu ay bir iletişim kurulacağı, bir konuşmanın yaşanacağını ve aranızdaki durumların çözüleceğini veya bir platoniklik durum varsa size karşı duygular konusunda biraz daha açılma ihtimali var. Hani çünkü burada bir iletişim var ya da arkadaşlar ilişkiniz yoktur, herhangi biri yoktur etrafınızda. Yine de sizinle konuşmak isteyecekler olacak. Çünkü hani bu isteyen kişiler özellikle arkadaş çevrenizden, bakın topluluk kartı. Şöyle bir şey de aklıma geldi. Hani e, kiminiz için hani nasıl desem arkadaş çevrenizden olabileceği gibi hani böyle doğum günü veya da bir nasıl desem bir birlik ve beraberliğin olduğu ortamlarda ve durumlarda birilerinin de size karşı böyle bir aday olma, böyle kısmet enerjinizin de artış göstereceği bir durumda olabilir. Hani böyle ihtimal hepiniz için olmayabilir ama yine de bu ay böyle sanki bir topluluğa karışacağınız, belki arkadaşlarınızla daha çok vakit geçirebileceğiniz bir döneme gireceğinizi hissediyorum. Çünkü sizlerin de artık biraz daha kendinizi açtığınız ve eğleneceğiniz bir dönem ki bunu yapmalısınız. Çünkü bakın kılıç sekizlisi, hani sizin kendinizi kısıtladığınız bir dar alan var. Buradaki kısıtlılık sizsiniz. Yani bunu siz kendinize yapıyorsunuz aslında. Çünkü burada bağlılık kartında sizin bağlı olduğunuz çok fazla koşul ve durum var. Kiminiz için hani hepiniz için ihtimalleri söylüyorum. Kiminiz egosu olabilir, gururu olabilir ya da öncesinde yaşadığınız problemler, aşka dair, sevgiye dair bunlar sizi bir köşeye kapatmış ya da gerçekten uzun süredir artık yalnızlığa alıştınız ve kimse hayatınıza almak istemiyorsunuz. Yani durum her neyse Diyor ki hayır, ya da yapmadığınız şeyler vardır yapmanız gereken. Yani bunları bile, bunlar bile olabilir. Belki risk almayı, almıyorsunuz sizler ve kendi alanınız ve bölgeniz dışına çıkmıyorsunuz. Ee, bu da size bir bağlılık enerjisi. Geçmişe bağlılık sergiliyor olabilirsiniz. Ya da herhangi bir e, durumunuz vardır. Bu konuda problemler yaşıyorsunuz. Ee, ve buna bağlılık, bir insana bağlılık sergilediğinizi görüyorum burada arkadaşlar. Hani bu durum neyse bu kart aslında bunu söylüyor sizler için. Bundan çıkın. Kendinizi biraz da eğlenceye adayacaksınız ki bu ay zaten sizin için bir eğlence ortamı görünüyor ki merkezde çıktı. Hani sizinle konuşmak isteyecek insanlar da çok yoğun. E, iletişim, e, nasıl desem, iletişim trafiğiniz açık olacak ki çağların şifacısıyla aslında e, bu destenin yoğun bir şekilde dinlenmeye ve yenilenmeye çok, yani kesinlikle ihtiyacı var. Çünkü siz bir süredir o bağlı olduğunuz, o takılı kaldığınız, o ikilik enerjisi yarattığınız durum neyse. Hani isterseniz beklemek ve kalmak hiç fark etmez. Ya da geçmiş ya da yeni. Hangi durumda kaldıysanız artık bir yenilenmenin oluşacağı ve biraz daha kendinizi bu ay dinlenmeye alacağınızı görüyorum. Ve çağların şifacısıyla aslında hani bir şifa etkisi bu ay sizleri bekliyor. Özellikle aşka dair yaşadığınız bazı acılar, bazı tecrübeler, bazı kalp kırıklıkları, bazı üzüntüleriniz varsa ki oluşmuş böyle görünüyor. Ama bunu artık üzerinizden atacağınız bir dönemde geliyor. Hani en azından bir şifa etkisinin sizler için gelişeceğini ve bu ay biraz daha sanki kendinize odaklanacağınız ve bu konuda da aslında çevrenizdeki insanların da desteğini ve yardımını çokça alacaksınız. Hani aile çevreniz sizi seviyor. Bunun yanı sıra arkadaş çevrenizden hani size karşı çok büyük sevgi var. Sizin zaten beğenileceğiniz de bir ay ki aşıklarla açtık görüyorsunuz. Hatta ilişkisi olmayanlar için bu ay karşınıza çıkabilecek kişiler ruhsal bağlantınız olduğu kişiler olabilir. Hani bir ruh eşi, ikiz alev bağlantısı bile hissedebilirsiniz. Yani kolektif açılım hepiniz için olmasa bile genel olarak arada bir çekimin ve bir bağlılığın oluşacağı insan olabilir arkadaşlar. Ki şunu da söylüyorum. Tılsım şövalyesiyle e, bu ay karşınıza çıkabilecek kişilerin gerçekten ciddi ciddi niyetlerle adım atacağını göreceksiniz. Hani size evet bu kişi biraz yavaştır. Hani Tılsım şövalyesi çok ağır hareket eder. Belki bu insanla süreç çok yavaş ilerleyebilir. Belki de tanıdığınız bir insandır ve bir şekilde her şey onunla yavaş ilerliyordur. Ee, ama bir şekilde ilişkiyi daha ciddi boyuta atlatabileceğiniz bir kişi. Ya da öyle bir ilişki yoksa da bu niyetle yaklaşacak bir insan var. Ee, ki bunun yanı sıra e, size duygusal teklifle yaklaşacak, böyle küçük adımlar atacak biri de var. Bir de arkadaşlar burada imparator da görünmüş. Yani sizden yaşça büyük, yaşça büyük birinin de e, size karşı yaklaşımları ve size karşı nasıl desem bir tutkusu ve arzusu olabilir ama egosundan dolayı pek harekete geçemeyen bir insan olduğunda görüyorum sizler için. Hani bakın Koç burcu var. Bunun yanı sıra e, toprak grubundan Boğa, Oğlak, Başak var ve bir de iki su kartımızla beraber Yengeç, Akrep ve Balık. Hani sizler için ihtimal olarak bu burçlardan birileri karşınıza çıkabilir ki aşıklar da ikizlerdir ama ben yine de saraylı kartlarımızda gördüğüm yoğun olarak burçlarımızı sizler için söyledim. Bu ay açık olun bu kısmetlerinize, etrafınızdakilere ve empati kur kartımız gelmiş. Okuyalım. Aradığın yol içinde ve senin gerçek hislerinde gizli. Etki altında kalmadan karar al. Detaylarda gizli olanı, mesajları gün içinde fark edeceksin. Cesur ol ve doğa ile bağlantı kur. İlk, ilk aklına gelen senin için ve çevren için en hayırlı olan, bunu unutma ki bakın burada ne söylüyor? Cesur ol ve doğal ile doğa ile bağlantı kur. Hani evet, buradaki kartlarımız sizi genel olarak bir dinlenmeye, biraz da aslında buradaki meditasyonda da mesela kendinizle hem bazı meditasyonlar, bazı kendinizi yenileyici aktivitelerde bulunabileceğiniz gibi gerçekten de doğaya çıkmanız, biraz insan içine karışmanız ve toplulukla beraber olmanız ve biraz da aşkı da cesurlukla, hani biraz daha cesur olmanız gerekli bu desteği için. Bunu yaparsanızsa hani empatiniz de hem de biraz karşınızdaki insanlarla, karşınıza çıkacak kişilerle de empati kurarak daha güzel ve sağlam ilişkilerin oluşacağını sizler için görüyorum ki zaten duygusal bir ay içerisine de giriyorsunuz hani aşk konusunda. Evet arkadaşlar, uyumlandıysanız abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Şimdi ikinci destemize geçiyorum. Evet, ikinci desteği seçen arkadaşlarım, bir bakalım sizin için Mart ayında aşka dair ne tür enerjiler var? İkinci desteği seçenler Mart ayında aşka dair ne tür gelişmeler yaşayacak? Onları neler bekliyor? İkinci desteği seçenler için Mart ayında aşka dair ne tür gelişmeler var? İkinci desteği seçenler için aşka dair ne tür gelişmeler yaşayacaklar? İlişkiniz olsun olmasın hiç önemli değil. Evet, kartlarımızı seçtik ikinci deste için. Enerji kartlarımızdan da alalım. İkinci desteği seçenler için Mart ayında aşka dair ne tür gelişmeler bekliyor? Sizleri ne tür gelişmeler yaşayacaklar? İkinci desteği seçenler Mart ayında sizi neler bekliyor?
Evet, son olarak aşk kartımızın da mesajı neymiş? Aşk mesajınız nedir? Mart ayında aşka dair mesaj nedir sizler için? Evet, kartlarımızı seçtik. Şimdi ikinci desteği seçenler için bir bakalım kartlarımız neler söylüyor Mart ayında aşk hayatınızda. Kupa dokuzlusu, para üçlüsü, kader çarkı, değnek altılısı, kupa kraliçesi, şeytan, para şövalyesi, kılıç şövalyesi, değnek kraliçesi ve kupa sekizlisi. Evet, şimdi enerji kartlarımız bakalım neler söylüyor. Finansal sıkıntılar, değer kapısı, sözleşme ve sihirbaz ve ayna. Aşk mesajınız karşılıksız aşk, hayal kırıklığı. Evet, direkt arkadaşlar mesaj kartımızda da bakın karşılıksız aşk ve hayal kırıklığıyla bu desteği seçenler arasında platonik olan arkadaşlarım da olabilir. Fark etmez, ilişkiniz olsun olmasın hepiniz dinleyebilirsiniz. Şimdi anlatmaya başlayalım. Öncelikle arkadaşlar bir kere aslında kartlarımızın enerjileri çok güzel. Ee, bakın kupa dokuzlusuyla bir dileğinizin, niyetinizin ve hayalinizin gerçekleşeceğini görüyoruz. Hani neyi niyetlediniz? Artık hayalinizde ne varsa ilişkiye dair bunun gerçekleştirme ihtimalinin e, sizler için gerçekten olası olduğunu ki kader çarkıyla aslında kadersel bir döngü içerisinde olduğunuzu, hani kader çarkı biraz yavaş ilerler, işler ama bir şekilde ilerlemeye başlamış sizler için. Kartımızın çıkması aslında şanstır, talihtir. Ee, yani bu destede de aslında dileğinizin, niyetiniz kadersel bir şekilde önünüze geleceğini ve aslında dileklerinize bir adım daha yaklaştığınızı bu ay özellikle hissedebilirsiniz ki değnek altılısı, yani bu ay gerçekten bir zaferiniz var. Hani hangi konuda olursa olsun, aşk neyse ney, hani platonik olun, ex partner olsun ya da yeni bir insan isteyin ya da hani ciddi bir ilişki, bir evlilik teklifi hiç fark etmez. Burada sizler için bir başarı elde edeceğinizi, bir kazanım var yani sizler için bunu söyleyebilirim. Artık e, İstediğiniz o durumda bir e, zaferiniz var, öyle söyleyebilirim. Bunun yanı sıra arkadaşlar e, Kupa Kraliçesi, hani bu ay özellikle duygusal olarak sizler de kendinizi yoğun hissedeceksiniz. Hani biraz daha melankolik ve hassas bir durumda olabilirsiniz. Kendinizi daha çok duygulara kapatabilirsiniz. Bunu da söyleyebilirim ki aslında bu ay e, tutkularınızın ve arzularınızın da çok yoğunlaşacağı bir ay olacak. Ki hani kısmetleriniz, bakın söyleyelim, su grubundan birisi çıktı. Birinci destemizde de su kraliçesi çıkmıştı. Ama kadın erkek fark etmez. Anlattığım gibi saraylı kartlarda cinsiyetçilik yoktur. E, Para şövalyesiyle toprak grubu, su grubu, yani yengeç, akrep, balık, ko-, e, boğa, oğlak ve başak. Bir de bakın burada aslında çoğu element bu desteğe gelmiş. Yoğun bir enerji var burada. Kılıç şövalyesi, değnek kraliçesi, yani ateş grubu, hava, su, toprak, hemen hemen hepsi var. E, belli ki etrafınızda hem geçmişten yana birileri görünüyor ki burada da var. Özellikle arkanızı döndüğünüz, sırt çevirdiğiniz bir kişi var burada arkadaşlar. Yani bu kişiyle alakalı da e, bu ay bazı gelişmeler oluşabilir aslında. Hani çünkü bu kişiden de severek ayrılmışsınız. İki taraf da severek ayrılmış. E, evet, ona dair de bazılarınızın, özellikle hani aklınızda kalbinizde biri olanlar için söylüyorum bunu. E, bu insanla alakalı bazı dilekleriniz, niyetleriniz var. Evet, e, aranızda çok yoğun bir tutku, bir çekim, bir arzu olabilir. Ve bu insanla alakalı hani e, bir konuşma, özellikle böyle ama biraz size karşı siniri ve agresifliği olabilir. İkiniz de birbirinize karşı biraz e, soğukluk yapmış olabilirsiniz. Bu tavır da görünüyor sizler için. Ama ne olursa olsun aranızda da bazıları için bir çekim olduğunu, ki burada da bir sözleşme var. Yani özellikle böyle arkada bıraktığınız, sevdiğiniz biri varsa e, ki bu insan aslında size karşı onun da duyguları çok yoğunmuş. Ama bir şekilde kiminiz için bazılarınızda e, araya yol, mesafe ve uzaklık durumu oluşmuş. Kim öyle bir durum yoksa da dediğim gibi bir ayrılık, bir kopma noktasına gelmiş ama aranızda sözleşme, bir kontrat, yani bir ruhsal bağlantı var bu insanla. Öyle bir durum yoksa da arkadaşlar kiminiz için şöyle, hani aklınızda kalbinizde biri yoksa hayatınızda yeni gelebilecek bir insan aslında uzun süredir dileklerinizde, niyetlerinizde varmış bir ilişki, ciddi bir ilişki, gerçekten duygusallığa yönelik ve kader çarkı, evet kadersel bir şekilde karşılaşaca-, karşılaşacağın bir kişi olacak ve bu insanın arasında bir sözleşme, bir bağlantı olduğunu hissedebilirsin. Hani onunla e, sanki öncesinden tanışıyor musunuz gibi aranızda bir kontrat var ve bir şekilde kader sizi bir araya getiriyor ve bir şeyler yaşayacaksınız. Bu da sizin için bir zafer olacak. Bu insan sizin başarınız. Öyle söyleyebilirim. Ki hani sihirbaz ve ayna, bakın bu ay çok güçleniyorsunuz. Hani sihirbaz büyücü kartıdır. Hani bir şekilde kendi gücünüzü ortaya koyacağınız bir süreç görünüyor sizler için. Aynı zamanda şöyle bir şey daha hissettim. Bu insanla birbirinizi çok yansıtabilirsiniz. Hani kendi yansımanız onda, onun yansıması sizde. Fazlasıyla bir benzerlik olabilir. Çünkü aynada görünmüş burada. Hani böyle bir durumda oluşabilir açıkçası sizler için. Ee, bunun yanı sıra arkadaşlar Şöyle bir durum var. Hani e, geçmişteki kişiyle alakalı da hani tekrar bir gündem e, söz konusu olsa bile bu kişiyle aranızda öncesinde hani bağlantı olsa bile çok fazla sevgi ve ilgi aktarmamışsınız ve bunu birbirinize pek gösterememişsiniz. Hani bunu da görüyorum. E, duygusal olarak birbirinize karşı hani yapmanız gerekenleri pek yapmamışsınız. Ya bu kişi de yapmamış olabilir size karşı. Hani göstermesi gereken e, önemi vermemiş olabilir öncesinde. Bu yüzden de aranızda bir dargınlık, özellikle bir küslük daha çok var. Hani e, duygusal kopuş, yani tamamen bir bitiş yok da bir küslük diyelim biz buna. Dargınlık var, soğukluk var bu destede. E, ama aranızda arkadaşlar hani bu insan da size bir değer veriyor. Hani değer kapınızda açılmış açıkçası, görüyorsunuz. E, hatta şöyle bir detay da var. Hani evet aşk açılımı ama e, finansal sıkıntı ve burada da bir para durumu görününce hani görüyorsunuz. E, detay olarak söylüyorum. Özellikle bir süredir finansal bir sıkıntı, bir daralma yaşayanlarınız varsa bu konuda da bir bolluğun ve bereketin geleceğini, aslında e, sizin maddi ve finans kariyeriniz, kariyerinizin ilişkilerinizi de çok etkilediğinizi fark ediyorum. Hani bu durum bile sizi ilişkiden bazen koparabilir ya da bu insanın bu tür sıkıntıları vardı. E, bir şekilde e, para ya da kariyer e, aşk ilişkilerinizi etkiliyor diyelim. Karşınızdaki insan kimse. Bir şekilde etkileniyorsunuz. O kişi de etkilense siz de etkileniyor aynı şekilde. Hiç fark etmez. Böyle bir durum var ama bu ay e, bir ferahlık, bir bolluğun geleceği. Aynı zamanda bunu duygusal olarak yorumladığımızda zaten duygusal olarak da bir daralma, e, sevgide bir kıtlık, bir azlık hissettiyseniz geçmişteki kişiyle, bu insandan yana da tekrar bir değer kapınız açılma ihtimali de var. Evet, yeni girebilecekler için bütün hemen hemen elementlerimizi, burçlarımızı saydığım gibi, ama geçmişteki bir insan için de arkadaşlar bakın burada söylemişti zaten, karşılıksız aşk durumu yaşamışsınız ama buradaki karşılıksız aşkı ben şöyle de yorumlayacağım. Bu sizin kendi yaşadığınız bir karşılıksız aşk da olabileceği gibi şöyle bir durum da var ki siz birisine karşı duygularınızı, sevginizi çok yansıtmadıysanız, o kişiye karşı biraz daha sevgi konusunda nasıl desem ilgisiz yaklaştıysanız, az verdiyseniz bu insan da size karşı bir karşılıksız aşk ve hayal kırıklığı durumu hissetmiş olabilir. Yani bu durum sadece sizin için geçerli değil. Buradaki bu daralma, hani bu ilgisizlik durumunu siz yansıttıysanız, soğuk tavır çektiyseniz bu insana, geçmişteki kişiye, bu insan sizin onu sevmediğinizi düşünmüş ve karşılıksız bir aşk içerisinde olduğunu, ama durum tam tersi de olabilir. Bunu siz de hissetmiş olabilirsiniz. Böyle bir durum varsa bile ne hani bu kişiyle alakalı da arkadaşlar tekrar bir şeyler gündeme gelebilir. Çünkü şans sizden yana dönmeye başlamış. Bir de arkadaşlar bu ay bazılarınız için iş çevrenizden, eğitim ve okul hayatınızdan da birilerinin size karşı sevgisinin ve ilgisinin oluşabileceğini de görmekteyim. Hani böyle özellikle birlik ve beraberlik içerisinde olduğunuz, daha çok ben iş ortamı ve okul ortamı gibi hissettim. <clears throat> Bu ortamlardan birilerinden ilgi görebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, yani genel olarak sizler için de mesajlarımız bu şekildeydi. Uyumlandıysanız abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.